Fortis Türkiye Kupası'nda bu sezon ilk golünü kaydetti. Ergun. Taç ev sahibi ekibin. Sabri kullanacak taç atışını. Fatih kenara gelecek. Malatyaspor'da Güven oyuna girecek şimdi. Güven 1992 doğumlu, çok genç bir oyuncu. Altyapıdan A takıma henüz çıkarılan oyunculardan biri Malatyaspor'da. Sabri, Ümit Karan, Aydın topu ayağından açtı. Ardından tehlikeli hareketi tespit ediyor Tolga Özkalfa. Endirekt vuruş Malatyaspor'un. Celil, Selim, Eren, Selim, Yaser içeride, Ümit Karan pas bekliyor. Arda topu kaybediyor. Olcaytu. Uzak noktada Celil var. Şimdi ona gönderilen top. Celil kontrol etti. Sabri onu karşılıyor. Celil pası yerden. Eren şut açısı aradı bir an için. Eren tekrar Celil'e dönüyor. Celil Sabri ile mücadelesi. Faul yapıyor Sabri. Pozisyon bu. Serbest vuruşun yerinden kullanılmasını istedi Tolga Özkalfa. Köşeye giden top. Skor 3-2.
Ayhan. Mehmet Topal. Son 15 dakikanın içindeyiz maçta. Yaser. Arda. Ayhan, Aydın. Yaser. Topu sakladı Yaser. Yerden vuruş. Emrah. O topa uzandı ve şimdi kontrol ediyor. İşte az önce gelen gol. Eren'in ortasında bu kafa vuruşu. Turgay golün sahibi. Savunmanın göbeğinde görev yapan iki oyuncu Alper ve Turgay Malatyaspor'da. İkisi de duran toplar sonrası, kafa vuruşları sonrası gol buldular. Aydın, Ümit Karan, Arda Galatasaray'ın golleri. Alper ve Turgay'la cevap geldi Malatyaspor'dan. Güven müdahale eden Emre Aşık, korner. Bir korner daha Malatyaspor için. Turgay ve Alper yine hareketlendiler. Konuk ekipte gollerin sahibi Turgay ve Alper rakip ceza alanına geldiler. Köşe vuruşu hazırlığı. Yine kavisli bir top. Bir rövaşata Aykut. Turgay vuruşun sahibiydi. Ayhan. Celil. Malatyaspor beraberlik arıyor. Ergun avantaja bıraktı Tolga Özkalfa. Orta, Aydın kafayı vuruyor. Ümit Karan savunmasına yardıma geldi. Sabri. Topu taca gönderen Turgay. Turgay daha önce Sarıyer'de oynuyordu. Malatyaspor'da 3. sezonu. Ayhan.
Mehmet Topal. Hakan Balta. Arda. Emre. Mehmet. Arda ortası Ümit Karan'a gelmiyor. Alper karşıladı o topu. Güven. Emre Aşık. Emre yerdeyken mücadelesini sürdürdü. Top Galatasaraylı oyuncularda Mehmet Topal. Sabri. Aydın. Ceza alanında sadece Ümit Karan var. Orta Ümit Karan. Kafayı vuran.